Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz hemoglobin H G B nedir? Kaynak Memorial Sağlık Grubu. Hemoglobin dokulara oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinde bulunan proteindir. Özellikle anemi, kansızlık teşhisinde dikkate alınan kan testlerinden biridir. Tam kan sayımı testiyle takip edilen kandaki hemoglobin miktarı desilitre başına gram G bölü D L olarak ifade edilir. Hemoglobin H G B yüksekliği hemoglobin miktarının normal değerler üstünde olmasıdır. Vücudun daha fazla oksijene ihtiyacı olduğu, kan pıhtılaşması riski olduğu anlamına gelir ve polisiteminin bir sonucu olabilir. H G B düşüklüğü vücudun kırmızı kan hücresi üretme yeteneğinin etkilendiğini, vücutta olması gerekenden daha az kırmızı kan hücresi bulunduğunu gösterir. Bu durum anemiye işaret eder ve vücudun ihtiyaç duyduğu tüm oksijeni alamadığı anlamına gelir. Hemoglobin, H G B nedir? Hemoglobin kanın vücutta oksijen taşımasını mümkün kılan kırmızı kan hücrelerinde bulunan bir maddedir. Hemoglobin kırmızı kan hücrelerinin rengini veren ve demir açısından zengin bir proteindir. Kırmızı kan hücreleri vücudun her yerine oksijen taşır ve bunu yapmak için hemoglobine ihtiyaç duyar. Kırmızı kan hücrelerinin kan dolaşımında kolayca hareket edebilmesi için yuvarlak ve esnek olması gerekir. Kırmızı kan hücrelerinin temel işlevi oksijenin akciğerlerden vücut hücrelerine taşınmasıdır. Kırmızı kan hücreleri aslında o oksijeni taşıyan hemoglobin adı verilen bir protein içerir. Kılcal damarlarda vücut hücreleri tarafından kullanılmak üzere oksijen salınır. Kanın akciğerlerden taşıdığı oksijenin yüzde doksan yedisi hemoglobin yoluyla taşınır. Kalan yüzde üçü ise plazmada çözülür. Hemoglobin kanın tek başına plazmada çözülebilecek olandan otuz ila yüz kat daha fazla oksijeni hareket ettirmesine izin verir. Oksijen seviyesinin yüksek olduğu akciğerlerde hemoglobin oksijenle gevşek bir şekilde birleşir. Hemoglobin daha sonra bu oksijeni oksijen seviyesinin düşük olduğu kılcal damarlara kolayca salar. Her hemoglobin molekülünde dört demir atomu vardır. Her bir demir atomu bir oksijen molekülü ile bağlanır. Hemoglobindeki demir kana kırmızı rengini veren şeydir. Bir kırmızı kan hücresinin yüzde otuz üçü hemoglobindir. Hemoglobin testi nedir? Kan testiyle ölçülen, kandaki hemoglobin sayısını gösteren testtir. Kandaki düşük hemoglobin seviyesi doğrudan düşük bir oksijen seviyesiyle ilgilidir. Hemoglobin kansızlık ya da demir eksikliği problemlerinde ilk bakılan parametredir. Hemoglobin düzeyinin referans aralığının altında olduğu noktada, yani tam kan sayımı testinde hemoglobin seviyeleri yaşa ve cinsiyete göre değişiklik gösterir.
Eğer referans aralığının altında bir değerde ise ilk akla gelen rahatsızlık anemidir. Yüksek hemoglobin seviyeleri de nadir görülen kan hastalığı olan polisiteminin göstergesi olabilir. Yüksek hemoglobin seviyeleri dehidrasyondan, sigara içmekten veya yüksek rakımlarda yaşamaktan kaynaklanabilir veya akciğer veya kalp hastalığı gibi diğer durumlarla bağlantılı olabilir. Hemoglobin testi hangi hastalıkların tanısı için yapılır? Hemoglobin tam kan sayımının bir parçası olarak çeşitli nedenlerle istenebilir. Sonucun referans aralığına göre düşük veya yüksek çıkmasına göre çeşitli hastalıklarla ilişkilendirilir. Hemoglobin düşüklüğü nedir? H G B düşüklüğü vücudun kırmızı kan hücreleri yaratma kabiliyetini etkileyen herhangi bir nedenden ötürü kandaki hemoglobin miktarının normal kabul edilen değerlerden düşük olmasıdır ve anemi anlamına gelir. Demir eksikliği, yoğun adet kanaması, ülser veya yaralanma gibi nedenlerle aşırı kan kaybı ve kanser yaygın nedenlerdendir. Yeni doğan bebeklerde altı sekiz haftalık olduklarında geçici bir anemi görülür. altı sekiz haftalık bebeklerde anemi görülmesinin nedeni doğduklarında tükenen kırmızı kan hücrelerinin yenilenmemesidir. Bebeğin geçici anemi dışında başka bir hastalığı olmadığı takdirde bu durum bebek sağlığını olumsuz şekilde etkilemez. Düşük hemoglobin seviyesinin bulguları nelerdir? Düşük hemoglobin seviyeleri genellikle kişinin anemisi olduğunu gösterir. Çeşitli bulgular sergiler. Bunlar zayıflık, nefes darlığı, göğüs ağrısı, baş dönmesi, baş ağrısı, hızlı düzensiz kalp atışı, el ve ayak üşümesi, soluk cilttir. Birkaç çeşit anemi vardır. Demir eksikliği anemisi. En çok görülen hemoglobin düşüklüğü nedeni demir eksikliği anemisidir. Bu tür anemi kişinin vücudunda yeterince demir olmadığında ve ihtiyaç duyduğu hemoglobini üretemediğinde ortaya çıkar. Anemiye genellikle kan kaybı neden olur ancak anemi demir emiliminin zayıflığından da kaynaklanabilir. Hamileliğe bağlı anemi. Hamilelik ve doğumun önemli miktarda demir ihtiyacının ortaya çıkması ile birlikte görülen demir eksikliği anemisidir. Orak hücre anemisi. Hemoglobin proteininin anormal olduğu kalıtsal bir durumdur. Kırmızı kan hücrelerinin orak şeklinde ve sert olması, küçük kan damarlarından akmasını durdurması anlamına gelir. Hemolitik anemi. Hemolitik anemi başka bir durumun sonucu veya kalıtsal olabilir. Kırmızı kan hücreleri kan dolaşımında veya dalakta parçalandığında ortaya çıkar. Aplastik anemi. Aplastik anemi kan hücrelerinin üretimi için gerekli olan kök hücrelerin yetersizliği nedeniyle oluşan bir kansızlık hastalığıdır.
Diğer, anemiye böbrek hastalığı ve kanser tedavisi, kemoterapi gibi başka durumlarda neden olabilir. Bu tür durumlar vücudun kırmızı kan hücresi yapma yeteneğini etkileyebilir. Düşük hemoglobin belirtileri nelerdir? Düşük hemoglobinin seviyesi kişilerde şu belirtilere neden olur: Zayıflık, nefes darlığı, baş dönmesi, hızlı düzensiz kalp atışı, baş ağrısı, el ve ayak üşümesi, soluk cilt, göğüs ağrısı. Hemoglobin yüksekliği ne anlama gelir? Hemoglobin yüksekliği kemik iliğinin çok fazla kırmızı kan hücresi ürettiği nadir bir hastalık olan polisitemi vera, kanser, kalp hastalığı, akciğer hastalığı, böbrek veya karaciğer hastalığı gibi hastalıkların bir göstergesidir. Aynı zamanda sigara içmek ve yüksek rakımlarda yaşamak da H G B yüksekliğinin nedenlerindendir. Erkekler için desilitre kan başına on altı virgül altı G bölü D L fazla hemoglobin, kadınlar için on beş G bölü D L H G B yüksekliğine işaret eder. H G B yüksekliği aslında çok fazla kırmızı kan hücresi bulunduğu anlamına gelir. Bir anlamda artan oksijen taşıma kapasitesine ihtiyaç duyulduğunu gösterir. Hemoglobinin yüksek olması şunlara da bağlı olabilir. Belirli tümörler, böbrek tümörleri gibi, polisitemi rubra vera olarak bilinen bir kemik iliği bozukluğu, anabolik steroidler, örneğin sentetik testosteron veya eritropoietin gibi performans artırıcı ilaçlar, hipoksi, düşük kan oksijen seviyeleri, K O A H, amfizem veya pulmoner fibroz gibi ileri derecede akciğer hastalıkları. Yüksek hemoglobin belirtileri nelerdir? Yüksek hemoglobin hastada şu belirtilerle kendisini gösterebilir. Kaşıntı, halsizlik hissi, baş ağrısı ve dönmesi, aşırı terleme, ağrılı eklem şişmeleri, ani kilo kaybı, gözlerde beliren sararma gibi belirtilerle görülebilir.